Hepinize merhaba. Bugün bir yaz tatlısıyla karşınızdayım. Yerken buz gibi ağzınızda bırakacağı nefis lezzetiyle Kıbrıs tatlısı yapacağız. Kıbrıs tatlısını yapmak için malzemelerimiz burada. Hepsini bir araya getirerek nefis, şık bir tatlı yapacağız. Hemen yapımına başlamak için şerbetini hazırlayalım. Öncelikle tenceremize 400 miligram yani 2 su bardağı şeker ekliyorum. Eriterek karamelize olmasını sağlayacağım. Bakın erimeye başladı bile hemen. Ocağımın altı çok açık, biraz kısacağım. Şekerimizin erimesini sağlıyoruz.
Şerbeti karamelize etmeden de yapabilirsiniz. 2 bardak şekere 2,5 su bardağı su eklerseniz yine güzel bir şerbet hazırlamış olursunuz.
Ama ben karamelize şekerin daha çok yakıştığını düşünüyorum. Karar sizin. Hiçbir şey koymadan şekerimizin kendi kendine erimesini sağlıyoruz şu anda. Arada bir karıştırarak ısının her yere dengeli şekilde gelmesini sağlayalım. Altını çok fazla açarsanız yanar. Yanma riski çok fazla. Bu sefer acı bir tat elde edersiniz. Orta ateşte şöyle hafif hafif karıştırarak eritelim şekerimizi. Bakın rengi de yavaş yavaş dönmeye başladı. Dikkatli ekleyin. Çünkü sıcak şekere soğuk su ekleyeceğiz. Biraz uzaktan ekleyin lütfen. Toplamda 600 miligram ekledim. Suyu ekledikten sonra bu kadar sertleşmesinden korkmayın. Su kaynadıkça şekeri tekrar eritecek. İçindeki şekeri görüyorsunuz. Bu tekrar eriyecek. Bakın altın rengi bir renk oldu. İstediğimiz tam da bu. İçindeki şeker tamamen eriyene kadar karıştıralım. Bu da yaklaşık 3-4 dakikalık bir süre. Artık tamamen şeker içinde eridi. Hiçbir topak gelmiyor. Ben artık altını kapatıyorum. Şerbetimizi soğumaya alıyorum. Şekerimiz bir kenarda soğurken biz de kekini hazırlayacağız. Öncelikle 3 tane yumurtamızı karıştırma kabımıza alıyoruz. 3 yumurtanın üzerine 1 çay bardağı toz şeker ekliyorum. Ve bunu güzelce çırpıyoruz. Yumurtamız şekerle birleşip çırptığımızda bembeyaz olup böyle kremamsı bir kıvama gelince artık mikseri kapatıyorum ve diğer malzemelerimizi eklemeye başlıyorum. 1 çay bardağı sıvı yağ ekliyorum. 1 su bardağı galeta unu ekliyorum.
1 su bardağı Hindistan cevizi ekliyorum. 1 su bardağı da çekilmiş ceviz. Benimkinde hem ceviz hem fındık karışık. Sırf cevizle veya sırf fındıkla da yapabilirsiniz. Makineyi karıştırmadan önce şöyle bir karıştıralım. Vanilya ve kabartma tozunu da ekliyorum. Galeta unu sıvıları çok çabuk çektiği için hiç vakit kaybetmeden tekrar çırpmaya başlıyorum. Bu kadar yeterli. Yumurta ve şekeri yaklaşık 3-4 dakika çırptıysanız bunu yarım dakika çırpmanız yeterli. Şöyle spatula ile güzelce toparlayalım. Kenarda kalmışları da şöyle karıştıralım. Bakın kıvamı bu. Borcamımızı şöyle hafifçe yağlayalım. Bu arada fırınım da 170 dereceye ayarlı ve ısınıyor. Sıcak fırına atacağız. Hemen kekimizi aktarıyorum. Kekimizi eşit gelecek şekilde tepsinin her yerine yayıyoruz. Isınan fırınımıza hemen gidiyoruz. 170 dereceye ayarlı fırınıma kekimi attıktan sonra ayarını 165'e getirdim. Yaklaşık yarım saat kadar pişecek. Bu fırından fırına farklılık gösterebilir. Takip edin siz de. Kekimiz pişerken biz de kremamızı hazırlayalım. Kremamız için 1 kilo sütümüz var. Sütümüzü tenceremize alıyoruz. 3 yemek kaşığı un ekleyeceğim. Dolu dolu ekliyorum. Şu şekilde. Burada da 2 yemek kaşığı nişastam var. Yine dolu dolu. Tamamı zaten ölçerek koymuştum. Güzelce karıştırıyorum. Ocağa almadan karıştırın ki topaklanma olmasın. Yarım çay bardağı şeker ekledim. Hepsini güzelce karıştırıyorum. Ve hemen ocağa alıyorum. Ocağımızın altını yaktık. Biraz kaynayana kadar yüksek ateş, hafif ısındıktan sonra orta ateşe alarak güzelce bir muhallebi pişiriyoruz. Bakın artık göz göz kaynamaya başladı. Bu arada bir paket krem şanti ekleyeceğim. Bu aşamada ekleyebiliriz. Bir paket de vanilya ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum.
Ve artık altını kapatıyorum. Bir yemek kaşığı tereyağı ekliyorum. Sıcağından o da erisin. Çok güzel lezzet veriyor ve parlaklık veriyor. Kabuklanmaması için soğurken gelip gidip karıştırın. Kekimiz fırından çıktı. Şöyle çatalla delikler açıyorum ki şerbeti içine daha iyi alsın. Tam yarım saatte pişti. Şöyle bir ilk sıcağı çıktıktan sonra şerbetini dökeceğiz. Şerbetimizi güzelce kekimize yediriyoruz. Bakın olduğu gibi şerbeti hemen çekiyor. Bir sünger gibi şişecek şimdi. Şerbetin üzerinde güzelce dağılmasını sağladıktan sonra tamamen çekmesini. Hatta üzerine şöyle fırın tepsimi kapatıyorum. Güzelce çeksin diye. Bu arada kremamız soğusun diye tencereyi değiştirdim. Sıcaklığı geçti, ılındı. Şimdi bir 2-3 dakika çırparak özleşmesini sağlayacağım. Kremamız iyice özleşti ve tamamen pürüzsüz hale aldı. Bütün şerbeti içine çeken kekimizin üzerine artık kremamızı dökme zamanı. Ve üzerini bolca Hindistan cevizi ile kapatıyoruz. Tatlımız hazır ve dolaba giriyor şimdi. En az 3-4 saat, hatta mümkünse bir gece önceden yapıp bekletip servis ederseniz çok daha güzel sonuçlar alırsınız. Biz tabii çekim yaptığımız için hemen hızlı hızlı yapıp kesmek durumunda kalıyoruz ama en az 2 saat bekletip ondan sonra çekimlerime devam edeceğim ben de. Şu anda 2 saatlik bir donma sonucunu göstereceğim sizlere. Ama tabii bir gün daha kalırsa çok daha güzel kalıp gibi çıkacağını baştan da söyleyeyim. Hala bile donma istiyor. Üzerlerine çilek koymayı planlamıştım ama evde çilek kalmamış. Ben de şöyle küçük kayısı dilimleri koyuyorum. Ne yapsanız olur. İşte hazır tatlımız. Size yakından da göstermek istiyorum. Bakın çok güzel, çok lezzetli ve çok şık. Hemen size iç dokusunu da göstermek istiyorum.
Şöyle yakın çekimde göstereyim.